Yapımcı Erol Köse'den önemli emeklilikte yaşa takılanlar yorumu. T G R T Haber'de yayınlanan ve Yasemin Bozkurt'la Erol Köse'nin gündemi yorumladığı Bilmedikleriniz programında Sabah gazetesinin yayınladığı Akbaşoğlu'nun E Y T açıklamaları konuşuldu. Gazetede yayınlanan haberin içeriği hakkında yorum yapan Erol Köse, "Bu tarz programlara başladığımdan beri duyduğum iki şey var. Biri üç bin altı yüz ek gösterge, biri de emeklilikte yaşa takılanlar. Yetkililerden de devamlı bu konuyu hallediyoruz açıklamasını duyuyoruz. Ben eminim ki bu meseleler iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra da devam edecek. Bu E Y T ve üç bin altı yüz meselesi temcit pilavı gibi masaya gelmesi konuşuluyor. Vaat olarak sunulduğunda konunun halli benim için rüyadır" dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.